Hepinize merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine dede oynayacağız. kırk dokuz bin gibi bakiyemiz var. Ee, bakalım bu sefer şansımız yaver gidecek mi? Biliyorsunuz slot oyunlarından attığım hiçbir videoda güzel bir para alamadık. Bakalım inşallah bu sefer alırız. Şöyle birkaç tane düz atmaya başlayalım. Vallahi gazinoda benim şansım hiç yaver gitmiyor. Zaten biliyorsunuz izleyenleriniz varsa. Canlı bahisten aldıklarımızı buraya veriyoruz. Şimdi direkt şöyle bir alım yapsak. Pardon, yanlış bastım. Şöyle bir ne kadarımız var? kırk sekiz bin. Şöyle bir yirmi beş girelim bakalım ya. Hadi bakalım. İnşallah alırız artık da güzel bir video çıkar YouTube'a ya. Gerçekten YouTube'a var ya, videolar için harcadığım parayı canlı bahiste böyle shorts atsam daha çok izlenir, daha çok para kazandırırdı bana. Evet, güzel başladık. Hadi bakalım. Dede bir çarpan atarsan iyi olur. Of, çok güzel. Ver çarpanını. iki x değil ama ya. Güzel. Hadi oğlum, maviler var. Tamam, güzel. Çok güzel başladı lan. Bak. Şaşırtıyorsun beni. Başka ödeme yapmaz şimdi bu karaktersiz. Evet. Yüzüklerimiz var aslında dede ama. Tamam. Mavi, yeşil, sarı. Çok güzel. Hadi bir çarpan ver. Bir çarpan ver şimdi buraya. Ver artık şu çarpanını. Güzel. Çok güzel başladık lan. Dede. Dede beni şaşırtıyor bugün. dokuz bin daha aldık, on dört bin. yirmi beşe girmiştik. Güzel gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet. Vallahi helal olsun dede. Ver kupaları da bakayım. Çok güzel. Uf. Helal lan. Oğlum ilk defa yüzüm gülüyor <laughs> galiba. altı bin de buradan. Güzel. Verdiğimiz çıkıyor. Verdiğimizi bir kere çıkartalım. Bak bunu bile başaramadım ben daha videolarda ya. Verdiğim parayı çıkartamadım daha. Kârı siktir et. Verdiğim parayı çıkartamıyorum. Hadi dedem. Çok güzel. Buraya bir X gider bak. Güzel bir X at şuraya. At şuraya güzel bir X. Sarılar var daha. Hadi bir X at artık be. Ananı sikeyim seni. Zaten bize gelince atma amına kodumun oğlu. Hadi. Evet, çok güzel. Pardon dede. Dede yüzükler var. Sarılar var dede. Dede adamsın dede. Aslan dedem benim be. Çok güzel başladık videoya. on altı bin de buradan geldi otuz sekiz. on üç bin kâra geçtik direkt. Şaşırtıyorsun beni. Evet. Of, çarpanımız sağlam birikti ha. yirmi beş çarpan var. Hadi dede be.
Şöyle bir dokunalım. Evet, yeşiller var galiba. Yeşil var, kupa var, saat var. Dede kupalar da var istersen ama. Dede ananı sikeyim. Ver işte bir kere tam güldür ya. Tamam, güzel. Çok güzel başladık lan. kırk sekiz bin bakiyemiz vardı. altmış bir, altmış beş bin olduk. Şimdi ben şöyle tahmin ediyorum. Bu büyük ihtimal yiyecek. Yiyecekse şöyle bir on dört bini, on beş binimizi yesin ya. Şöyle bir on beş ateşleyelim dedeye bakalım. Dede hadi bak, bunu yem olarak atıyorum. Bunu yem olarak atıyorum. Birazdan bir otuz kırk bin gireceğim. Evet. Ama iki x ne abi ya? Ya şu iki x'e, beş x'e, dört x'e çok ayar oğlum. beş gene fena değil de. iki ile dört çok ayar ediyor ya. Şöyle bir dokunduralım. Hadi be dede be. Neyse bu yem yem. Biliyordum alacağını zaten. Bu oyunda alacağını biliyordum. O yüzden yemledim. Güzel. Maviler kalır değil mi? Evet kaldı. Uf, saatler var. Yeşil gelir mi? Gelmedi amına koyayım ya. Tamam. Güzel ya. Fena değil ya. Bu zaten yem olarak atmıştım. Hani vermesini çok beklemiyorum açıkçası derken dede bizi şaşırtıyor. Dede bugün verecek herhalde bize ya. Çok güzel abi. on attık, sekizini verdi zaten. Yüzük verir mi acaba? Vallahi verdi lan. Bir de saatleri ver üstüne. Az siktir. Neyse güzel. Allah Allah, ben şaşırıyorum bak, dört bin kâra geçirdi. Oğlum dede sen iyi misin ya? Pardon lan, on beş basmadık mı biz? on beş bastık amına koyayım. Daha anca geçeceğiz. Uf, taşlar gelir mi? Taşlar da geldi, ananı sikeyim. Ay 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 ay. Bir de saatleri ver. Bir de saatleri ver. Yeşil var, saat var. Hadi lan. Az siktir be. Çok iyi aldık abi. Ananı sikeyim. Sonunda be. Kendimi alkışlıyorum artık. Sonunda bir videoda aldık yani. Çok güzel be. Çok iyisin. Dede adamsın. Dede çarpanın var mı buraya? Dede bir çarpan at. Hadi be dede. Ah tamam, güzel güzel. Buna da tamam. Buna da okeyim ben. Kupalar var. Gelir mi kupalar? Gelmedi. Olsun. Olsun. Aslan dedem benim be. doksan iki bin verdi. on beş binlik alıma. yüz kırk iki bin lira olduk lan. Of. Çok güzel. Çok güzel. Baya güzel. Çok iyi. Geçen canlı bahiste yüz yirmi bine yok iki yüz bine kadar çıktık. Telegram'da olanlar zaten görmüştür. Bu arada Telegram link, e, kanalının linkini de aşağıya koyuyorum. Ücretsiz, ücretsiz hepsini, hepiniz katılabilirsiniz. Ücretliye de, e, girmek için bana yazabilirsiniz. Hesap katlamalar yapıyoruz arkadaşlar. Orada kısaca özetleyeyim ben. beş bin on binle başlıyoruz. elli bin, yüz bin, iki yüz bine kadar gidiyoruz yani. Geçen gün iki yüz altmış sekiz binden döndük. Bir kupon iki yüz binimizi yedi ama olsun. Bugün yarın tekrardan yapacağım. Bana ulaşabilirsiniz oradan. Şimdi kaç girsem diye düşünüyorum. Bir kırk atsak mı ya? Yok, kırk çok olur ya. yirmi beş atalım bir. Giderse sağlam gireceğim bir daha. yirmi beş attık bu sefer. Bu sefer alacak. Alır artık, hep vermez bu ya. Ben biliyorum bunu ya. Bu bana sadece verse verse bir verir, iki verir. Üçüncüyü vermez. Totem yapıyor. Güzel. Dede kupaları da verirsin sen şimdi bir de üstüne. Tamam, güzel güzel. Güzel dede, güzel. Çok güzel dede. Hadi bakayım. Tamam, fena başlamadık ya. iki bin iki yüz elli. Dede bu çarpanlar boşa gitmesin işte ya. Bir dokunduralım şöyle. Bir tane daha dokundurdum. Dede saatler gelir mi? Ah, bir tane yok, iki tane daha lazımmış ya. Neyse olsun ya. Çarpanımız güzel birikti gene de. Of, giden çarpanlara bak abi, kafayı yersin. Çok iyi, tamam. Çarpanı indirseydin iyiydi. yirmi beş bin altmışlık değil mi ya? on bin bari ver be dede. Hani on binli bari versen iyi olur aslında ama. Bir tur daha ver be. Bir tur daha ver. Az siktir. Burası nasıl line olmadı ya? Tamam tamam, güzel. Güzel. Alacağını biliyordum zaten. yirmi beşimi yedin değil mi sen şimdi benim? Sen benim yirmi beşimi yedin. Şşş. Hacı bir tane daha mı ufak atsak ya? Bir tane daha yirmi beş atacağım. Bir tane daha yirmi beş atacağım. Yemiyor abi. Çünkü biliyorum kaşar bu oyun. Bu oyun kaşar yap. Yani bu oyunu yapan kaşar yani amına koyayım. Of. Hadi dede bir çarpanla başlat bir de burayı. Hadi bir de çarpan at. At çarpanını lan. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. <coughs> Pardon ya. Gidenlere bak ya. Hay ananı sikeyim. Yüzük var, kupa var, saat var, ananın amı var. Ya orospu evladısın sen ya. İki kere verdin ya, artık daha alırsın. Donumuza kadar alırsın amına kodumun oyunu.
kırk sekizle başladık. yüze çıktık. yüzden geri döndürtecek belli. At şöyle bir kere bir bizim videolarımızda da olsun şu elli x'ler yüz x'ler amına koyayım ya. Hayatımda var ya bir kere mi ne attı yüz x? Evet güzel. Saatleri de ver. Saat diyorum, kupaları verdi de gerçi vermedi amına koyayım. Bak on beş çarpanımız var dede. Hadi be. Hadi be dede be. Yüzükler var dede. Mor var, yeşil var. Dede şu yüzükleri ver be. Ah dedem ah ah. Çok güzel. Ver sarıları da. Çok iyi. Hadi lan azıcık daha ver. Amına koyayım. Neyse güzel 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 aldık. Güzel aldık. otuz altı bin geldi. Çok güzel. yirmi beş atmıştık zaten. Kâra geçirdi bu turda. Ah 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 ah. yedide kaldı yüzükler. Çok güzel. Hadi bir çarpan be. Hadi be. Hadi lan bir çarpan at şuraya. Bir çarpan at. Yes. Yes be. Yes. Yes. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok çok iyi. yüz yetmiş beşe kadar çıkarttı bizi. yüz yetmiş altı. Ya bir tane ellilik atıp bıraksak mı acaba ya? Sonuç ya yok ya yok abi, elli atmayacağım gene. Gene atmayacağım ya. otuz beş atalım bu sefer. Hadi bakalım yüz kırk bir bine düştük. yüz elli yapsın. dokuz bin bile verse elli bin atarım, sonra videoyu kapatırım ya. yüz bin cepte kalsın abi artık. Çok güzeldi başlattı gene. Aslan dedem. Bir de çarpan at. Şu yüzükleri vermeyeceksin biliyorum zaten. Aha. Ah biliyorum abi vermeyecek ya. Tamam sekiz x. Güzel. Çok güzel abi. on x'le başladık. on x güzel. on x'imiz şurada bir dursun bakayım bir. Şöyle bir dokundum. Çok güzel abi. Tamam tamam güzel. on dört x'imiz var. Kaç verdi? dokuz bin sekiz yüz. Güzel. otuz beş atmıştık. on iki yarısını aldık neredeyse. Şöyle bir dokundum. Çok güzel. Ne verebilir burada? Sarılar gelmedi. Tamam on altı x. Güzel. Geçtim hemen hızlıca. Çok güzel abi. Yüzük gelmez. Kırmızı mavi. Çok güzel. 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 on dokuz bin. on dokuz bin de alan on dokuz çarpanımız var. Daha sekiz spin var. Hadi be dede be. İyi başladık. İyi gidelim. Çok güzel. Hadi yüzükler var. Hadi be dede. Amına koyayım senin ya. Senin amına koyayım ben. Tamam yirmi altı çarpan. Bak bunu kaçırmayalım artık. yirmi altı çarpan var kenarda. Ver artık bir kere. Aha. Kaldır şu elini. Kaldır lan elini. Ananın amına kaldır inşallah. Tövbe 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 tövbe. Yapma be dede be. Bak yeşil var. Ananı sikeyim. Uzatma zaten. Bir kere uzatma videoda.
Ya. Ya ananı sikeyim ya. yirmi altı çarpan boşa gitti ya. Al amına koyayım, elli bin giriyorum. <laughs> Gir ya, gir gir. Gir. Hadi bakalım. elli bin girdik arkadaşlar. Bakalım dede iliğimize, iliğimize kadar alacak mı yoksa verecek mi? Dede bir de çarpan indi şuraya, güzel başlayalım yine. Uf, saatler gelir mi? Gelmedi. Şaşırtmadı zaten beni pezevenk. Evet. Ama ne verecek ki buraya başka? Ah be dede be. Bir kere veriyorsun amına koyayım, donumuza kadar alıyorsun ya. Gitti elli bin. elli bin gitti abi. elli bin girince bu orospu çocuğu, bu anası sikişmiş, alıyor bu parayı. Neyse, sakiniz. Kupaları verir mi lan? Maviler var, kupalar var. Kupaları da ver bari de birazcık hadi mutlu et bizi. Kırmızı kupa. Çok güzel. Şu kırmızıları da ver be. Çok güzel. De çarpanımız az işte. Yüzüğü de ver ya. Amına koyayım. Line'a bak giden iki, dört, beş, yedi, iki, dört, altı, yedi ya. Oo. Neyse otuz bir bin. Güzel. Saatleri ver artık be. Hadi be. Anan ölsün orospu çocuğu. Kupa. Yeşil, mavi çarpan. Hadi. Şimdi mavi sonra çarpan. Az siktir be. Ya abi ben anlamıyorum bu dede elli bin girince götü başı oynuyor bu dedenin ya. kırk bin girelim. kırk bin girelim. Video bayağı uzun oldu galiba. Kaç dakika olmuş lan video? on üç dakika. Olsun ya. Zararda değiliz. O yüzden full devam. Devam. Zararda değiliz dedik ya. Ha, aynen duy hemen. Hemen duy dede. Hemen duy. Of, taşlar gelir mi? Ah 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 ah. Saatleri ver, saatleri ver. Ananı sikeyim dede senin. Ananı sikeyim. Saatleri ver işte ya. Altıda bıraktı. Tamam. Mor var. Sarı var. Ananın amı var gene. Çarpan gene sağlam birikti de. Millet elli x yüz x alıyor. Biz amına koyayım on dört çarpan olunca sağlam çarpan birikti diyoruz. O kadar rezaletsiz ya. Üf, giden line'lara bak ya. Ben bir şey demiyorum. Yemin ederim bir kere tam mutlu etmedi bu oyun beni. Ne verecek burada? Bir sik vermez daha. Kupalar var, yeşil var. <laughs> Ananı sikeyim senin ya.
Daha ne verecek ki buraya? yirmi dokuz çarpanla aldığımız paraya bak ya. kırk bin girdik buraya biz bir de. Ver şu yeşilleri. Hay ananı sikeyim. Son bir elli daha tüküreceğim arkadaşlar. Gelmezse videoyu sonlandıracağım. Gene güzel kar ettik şu an bile. otuz küsür bin koyduk herhalde üste. Hatta kırk neredeyse. Hadi bakalım bir elli girdik. Şu elli de ver artık dede be. Hadi be. Dede yapma be dede. Ya amına koyayım ya. beş tane boş geçti abi. altı boş. yedi boş. Amına sokayım. Ha, senin ananın amına koyayım dede gibi ya. Arkadaşlar bu kahpe oyunlarını oynamayın. Ben tekrardan vurgulayayım burada. Ananı sikeyim on iki x attı. Küfürden anlıyor ya bu orospu çocuğu bak. Bak küfür edince. Uf of dedem benim dedem dedem. Aslan dedem. <laughs> Çok güzel abi. Çok güzel. Tamam hadi bak daha yedi spin var dede. Sen kralsın bir tanesin. Hadi dede. Bak verecek de naz yapıyor. Ananı sikeyim on x. Çok güzel. Hadi lan devam et. Ah ah kupaları da versene. Çok güzel abi. yirmi yedi bin de böyle aldık. Hadi dede. Hadi be dede be. Dede ver şu yüzüğü. Ananı sikeyim seni. Oyundan çıkma, çıkma diyor ya bana, vereceğim diyor. Ne verir ki daha buradan? Uf, saatler gelir mi lan? Hadi bir de saatleri ver. Ah ah tamam güzel güzel. Çok güzel abi. yirmi sekizde böyle geldi. yüz beş bin lira. İki katı yaptı anlık. yüz doksan bin. elliye yüz beş verdi. elli beş koydu. Bir elli daha atalım ya. Devam. Bir elli daha atalım. Bir elli daha atalım. Gelmezse bir elli daha atarız çıkarız. yüzde çıkacağım ya. Belli yani. yüz bin alacağız biz bugün. Uf. Hadi ver şu yüzükleri de. Ananı sikeyim seni. Çarpan bari ver de boş geçmesin orası. Tamam. sekiz x. Tamam. Sakiniz. Uf. Dede çarpan ver Allah aşkına. Ama dört değil işte. Ama sekizmiş lan. Çok güzel. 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 Dokundum şöyle bir. Olmadı. Ne verebilir? Mor verebilir. Vermedi. Moru da vermedi. Dede az önce yaptığın gibi yapabilirsin bence ya. Tamam her seferinde vermeyeceksin biliyoruz da. Yarısını bari ver şu bastığımız paranın. Ne verebilirsin başka? Ben buna küfür mü etsem ya? Az önce çok küfür ettim. Oynamayın etmeyin dedim, verdi. Bu oyun oynanmaz. Bu orospu çocuğu dede oynanmaz amına koyayım. Senin ananı sikeyim dede. E, küfür de işlemiyor. Az önce işliyordu. Dede sarı var, mavi var.
Siktir ya. İndirmiyor ki şöyle bir yüz x elli x. Yarısını verdi lan harbiden. Uzatmadı da. Son bir elli bin attım. Duruma göre kaçar. Bu çocuk kaçar. Bu çocuk kaçar. yüz on iki kafi ya. Ya ver işte o saatleri be. O kupaları bok gibi başladı gene. Ver şu saatleri. Bak mor var, mavi var, saat var. Birini ver. Mor var, yeşil var. Tamam. Hadi bir çarpan indir artık be. Bir çarpan indir oraya be. Bir tane indir işte. Onun kim taşlar gelir mi? Taşlar gelir mi? Hadi taşları ver. Taşlar geldi be. Yes. Hadi bir güzel bir çarpan indir be. Güzel bir çarpan indir be. Ah ah ah. iki x'imiz var kenarda. Ananı sikeyim. Bir kere tam mutlu et beni ya. Bir kere beni tatmin et ya. Tatmin. Bir kere tatmin et amına koyayım ya. Sana verdiğim paraları karılara versem daha çok tatmin olurum. Yeşil. Aa yeşil diyorum. Renk körü oldum artık. Ha yeşil geliyor bu arada. Yeşil de geldi. Ver şu kupaları da. Taç gelir mi? Bir daha. Gelmez tabii ki de. Gelir mi amına koyayım? Gelmez. otuz altı bin. elli bastık. otuz altı aldık. Mavi var. Saat var. Saatler gelmez ki ya. Yine mavi. Buraya başka bir sik atmaz herhalde. Atmadı evet. elli bastık. otuz sekiz verdi ya. Son ellimiz. Verirse belki bir tur daha. Kaç dakika oldu videoya? on dokuz dakika. Bunu renderlamak bile bayağı zaman alacak ama ne yapalım ya? Sıkıntı yok. İşte ise kar yaptığımız bir video oldu ya. Gelmese bile bu el. Bak yeşil var, mor var. Bak morları da ver, sonra yüzükleri ver. Ne diyorsun? Şimdi yüzükleri verebilirsin sarılarla beraber. Neyse hakaret etmeyeceğim artık sana ya. Dedeyle anlaşmışız gibi ilk defa kar yaptırdığı bir video oldu. Buraya ne verir? Yeşil verebilir mi? Vermedi. Tamam. Saatler var. Mavi var. Yeşil var. Hiçbir sik yok. Tamam. Sarılar var. Saatler var gene dedi. Saatleri bir ver la. Vermedi gene. Uf dede bir çarpan bak. Dede buraya bir çarpan. Sağlamından ama sağlamından. on altı bini götüne sok kanka.
Hadi be artık bir sıyır şurayı. Çarpan vermez ki buraya. Hayatta vermez. Biliyorum abi, ben biliyorum. Bu o roundu biliyorum ben. Buraya verir orospu çocuğu. yüz yirmi beş lirayı çarp amına koyayım. Ananla çarp yüz yirmi beş lirayı. Ya ben yemin ederim var ya kaşarlanmış hissediyorum kendimi. Bir elde atsak mı atmasak mı çok kararsızım. Götümde yemiyor değil bir yandan. Ya at şunu ya. yüz ya yüz. yüz tamam yüz. Daha var ya gelsin gene oynamayacağım. Bak iki yüz bin versin gene oynamayacağım. otuz bin attık. Hadi bakayım ya. Dede bak aldın artık biraz ver be. Tamam tamam sakiniz. dört çarpan verdi güzel. Çarpanlar boşa gitmesin ilk başlarda ya. Ne gelir? Yüzük gelir mi? Geldi. altı çarpan orada, dört bizde var. altı bin yedi yüz elli. Tamam. otuz basmıştık. Hadi be dede be. Oğlum bir kere şöyle bize de bir elli x indir lan. üç var. Hmm, tırt. Ne verebilir? Yeşil var, sarı var. Sarıları veya kupaları verir mi? Vermez. Ama kırmızıları verdi. Güzel. Tamam ya. Yapacak bir şey yok. Bizim hakkımız bu kadarmış bugün. Of. Şuraya güzel bir çarpan. Bak a-, bütçeyi düşürdük ya. Nasıl veriyor görüyorsunuz mu? Kaç basmış? otuz bastık. Bastığımızı bile vermedi karaktersiz oyun ya. İnsanların böyle gözünü boyuyor işte verdik diye. Arkadaşlar kırk sekiz binde mi ne başladık yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi altı binde kapattık. Güzel kar oldu bizim için. İlk defa kar ettiğimiz bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasını gelmesini istiyorsanız yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Bu arada dediğim gibi Telegram'da hesap katlamalar, bir elli oran serileri, canlı bahisler devam ediyor. Grubumuza gelmek için de bana Telegram'dan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Onları da açıklamaya bırakacağım. Oynadığım siteyi de açıklamaya bırakıyorum. Ee, benim promosyon koduma gidip üye olabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.